Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah keyfiniz haliniz yerindedir. Video geçmeden hemen önce arkadaşlar bir hatırlatmam var. Biliyorsunuz ben arkadaşlar YouTube'dan para kazanmamı aktif etmiyorum. Ee, önünüze reklam çıkmaması adına sizlerden tek bir ricam var. Lütfen videoyu beğenmeniz ve beni takip etmek istiyorsanız abone olduktan sonra bildirim zilinizi açmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada bugün e, akşam saat yirmi iki sıfır sıfırda YouTube'da canlı yayında olacağız. Fed'in faiz kararı yarın açıklanıyor. Bunların detaylarını da orada uzun uzun bakıp coin coin, yani süreceğiniz coinlerle birlikte tek tek analizlerini de yapacağım. Bildiğiniz gibi Fed'in faiz kararı yarın arkadaşlar açıklanıyor. Ee, ve burada arkadaşlar önemli olan bir nokta var. Donald Trump ben e, faizin derhal indirilmesi için talepte bulunacağım diye bir demeç vermişti. E, ardından arkadaşlar dün ise açıklanan raporlarda, verilerde şu şekilde Fed'in faiz kararının arkadaşlar yüzde doksan dokuz buçuk ihtimalle, yani yüzde doksan dokuz virgül beş ihtimalle sabit kalacağı yönünde ee, ve arkadaşlar sürpriz olmayacağı yönünde arkadaşlar çok büyük bir inanç var. Ama yüzde sıfır virgül beşlik de faizin <laughs> inme ihtimali var. Şunu söyleyeyim, eğer olur da o yüzde sıfır virgül beşlik ihtimal gerçekleşirse yarın için muhteşem bir yükseliş, yarın için muhteşem bir pump ve volatilite bekliyorum. Bunu söyleyebilirim. Şu anda baktığımız zaman hacim kötü ama piyasalar belirsizliği sevmez. Yarın aslında yarın ne olacağı çok da belli gibi. yüzde doksan dokuz virgül beş çok korkunç bir oran aslında ama işte Trump'ın e, ben hemen faiz indirimini E, isteyeceğim demesi arkadaşlar aslında burada kafaları karıştıran nokta, yani o yüzde sıfır virgül beşlik bir önemi yok ama Trump'ın sözüne istinaden bir acaba sürpriz gerçekleşir mi e, düşüncesi var. Tabii ki sürpriz gerçekleşmesi iyi yönde bir sürpriz bu, onu da söyleyelim. Kötü yönde değil. Olur da eğer Trump e, ilk toplantıdan faizleri indirmeyi başarabilirse muhteşem bir şey olacaktır. Bir de arkadaşlar önemli olan şu, yarın saat yirmi ikide, özür dilerim. Yarın saat arkadaşlar yirmi birde açıklandıktan sonraki süreç önemli. Yani diyelim ki Fed'in faiz kararı açıklandı. Bu bizim için önemli değil. Ondan yarım saat sonrası Başkan Powell'ın. Çünkü zaten sürpriz olmazsa muhtemelen piyasaların beklediği şey gerçekleşmiş olacak. Başkan Powell'ın konuşmaları önemli. Bakalım arkadaşlar ne diyecekler? Fed'in faiz kararından sonraki toplantılarda ne olacak? Global likidite ne yönde? Bakalım A B D'de mi kalacak? Japonya'ya mı kayacak? Bunları göreceğiz. Bunları göreceğiz. Çünkü Japonya faiz arttırdığından beri arkadaşlar Amerika'daki vergi yaptırımlarının mesela yönünde vergi yaptırımlar arkadaşlar kripto para uygulamaları dışında yine Bitcoin'i destekleyecek açıklamalar gelmedi. Yani bizim beklediğimiz Trump'tan bir destek göremiyoruz şu anda. Bakalım globaldeki likidite, likidite piyasalarda dolan likiditeden bahsediyorum. Ne olacak? Japonya'ya mı, A B D'ye mi? A B D'ye kayarsa bizim için çok olumlu, onu söyleyelim. Ama Japonya tarafına giderse geçmiş olsun. Birazcık piyasalarımızı sıkıntıya sokabilir. Şimdi bu tür arkadaşlar beklentiler var. Powell'ın konuşmaları önemli. Bakalım Trump bir şeyler söyleyecek mi? Kripto paralarla ilgili yeni bir kararname bekleniyor. Gelecek mi? Bunlar hepsi tamamen arkadaşlar yarının konusu ve maalesef bunlar sadece tahmin. Benim kendi tahminim arkadaşlar yarın kripto para piyasalarında dumping pump olacak. Yani Çok aşağı fitil, küçük bir fitil bekliyoruz. Bir fitilin ardından da yukarı doğru hareketini tekrardan tamamlayacaktır. Yani burada yüksek riskli işlemlerden sakınmanız gerektiğini düşünüyorum. Yüksek riskli işlemler yerine daha makul, daha az riskli işlemleri kovalayabilirsiniz. Kaldıraç yönünde bunu söylüyoruz. Spot tarafındayız arkadaşlar. Pek de yani hareketlilik yapmanıza gerek yok. Bu tür durumlarda sabit kalanlar, heyecanlanmayanlar, sabit demeyelim de heyecanla hareket etmeyenler, ani karar vermeyenler, F U D'a kapılmayanlar, endişelenmeyenler, heyecanlanmayanlar genelde kazanıyor. O yüzden sakin kalmakta fayda var. Spot tarafında yine çok fazla dikkatimi çeken arkadaşlar X R P ve Solana çok büyük tepkiler veriyor. Bunları da detaylarını bugün akşam yirmi iki sıfır sıfırda yayın açmamı istiyorsanız yorumlara yazacak, yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet diyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yarın akşam yirmi iki sıfır sıfırda ben yayında olacağım. Sizler de orada olun. Bildirim zilini açın. Orada buluşalım. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın.